Demek ki ibadetlerin neticesinden Allah bize soracak. Efendim, diğer bütün mezheplere göre ve birçok
Kahramanmaraş'ta bayram namazı coşkusu. Kahramanmaraş'ta sabahın erken saatlerinden itibaren hissedildi. Türkiye'nin en büyük camilerinden biri olan Abdülhamit Han Camii, bayram namazı için gelen binlerce vatandaşla doldu taştı. Vatandaşlar, bayram namazı öncesinde camiye akın ederken, cami avlusunda ve çevresinde dualar edildi. Kardeşlik ve birlik mesajları verildi. Sabah ezanıyla birlikte cami çevresinde yoğunluk arttı. Namazın ardından cami imamı tarafından yapılan hutbede, bayramın paylaşma ve yardımlaşma ruhuna vurgu yapıldı.
Bizleri bir kez daha bu mutlu günlere kavuşturan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bayram
Ümmeti Muhammed'in sıhhatine, selametine inşallah vesile kılsın. Gazze'deki, Arakan'daki, dünyanın dört bir tarafındaki mazlum kardeşlerimizin de kurtuluşuna vesile olsun.
Gazze'deki kardeşlerimizin de bizler gibi bu mutluluğu, bu sevinci ailesiyle birlikte yaşamasını, gerçek anlamda bayramlar tatmalarını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Allah'ım herkese hayırlı bayramlar versin. Hayırlı kurbanlar kesmeyi nasip etsin. Kazasız belasız inşallah.
Abdülhamit Han Camisi'nde binlerce insanla birlikte bayram namazımızı eda ettik ve bundan sonra tabii 6 Şubat depremini Kahramanmaraş halkımız hiçbir zaman unutmadı. Birçoğumuz buradan şehitlerimizi ziyarete gideceğiz.